Bugün burada 5 tane bilgi vereceğim ve bu 5 bilgiyle hayatınızın kolaylaşacağından emin olabilirsiniz. Zaman tasarruf edebileceğinizden emin olabilirsiniz en azından. Ve ayrıca bu videoda bu makyajı nasıl yaptığımı da göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Evet, ilki geliyor. Gördüğünüz gibi makyajsız olduğuma göre demek ki makyajla ilgili bir şey. Normalde bunları satmıyorlar bile. Belki de satıyorlardır. Bilmiyorum ama en azından Türkiye'de yok. Nedir? Nedir? Şimdi makyaj yaparken ilk önce herkes fondötenini falan sürüyor ya. O zaman farın aşağıya geçmemesi için <laughs> yanlış görmüyorsunuz. Günlük pedinizden, ince günlük pedinizden yardım alabilirsiniz. Gayet de güzel oluyor. Şöyle bunu böyle çıkarıyorsunuz. Bunu böyle pat diye yapıştıracağız tabii. Keseceğiz. Şöyle şunu şuradan elimin üzerine koyuyorum ki yapışkanlığı azalsın. Şimdi kullanırken göstereceğim. O yüzden makyajsız ama madem bunları kullanacağız, ufak bir makyaj yapalım. Hem de hızlı olsun. Hemen Fix Plus'ına başlıyorum. Plus'ta bir baz oluşturduktan sonra ki nemlendiricim ondan önce sürmüştüm. Şimdi L'Oreal'in bu True Match fondöteniyle başlıyorum. Vanilya elimde olan 2N ismindeki. Şöyle şuraya sıkacağım. Kapak da düştü. Neyi fark ettim biliyor musunuz? Tırnaklarım çok uzunken gerçekten çok sakar oluyorum. Bunlar benim için uzun ama tabii kat be kat, iki katı daha uzun kullanan var. Bayağı saygı. Şimdi sıra concealer'da. Concealer için ise 327 numaralı Line L'Oreal'in Infallible serisinden bu concealer'ı kullanıyorum. Bayağı rengi de uygun bana. Çünkü artık beyazladım. <laughs> Bu yapmış olduğum işlemi kurumak amacıyla MAC'in elimde Mineralize Finish Skin Finish Natural pardon. Bunu hemen şöyle fırçamı alıp dıştan içe doğru şöyle kuruyorum. Yerine yerleştiriyorum ki çizgilerin arasına dolmasın. Aynı şekilde göz kapağımı da, hatta yüzümün belirli bölgelerine. Şimdi artık gönül rahatlığıyla farımızı sürebiliriz. Çünkü elimizde bu arkadaşlar var. Biraz büyük olmuş. Bunu biraz daha keseyim ben en iyisi. Bu paletten hemen Barcelona Beach ismindeki bu taş rengini alıyorum. Bunlar Makeup Geek'in farları ama ben MAC'in alternatiflerini size belirtirim. Bu arada fırçam hiç temiz görünmüyor. Çünkü rengi bu değildi. Şu anda mesela beni bayağı dertten kurtarmış oluyor şu ufak petler. Gerçekten şuraya döküldüğünü bilmem görebiliyor musunuz ama ben çok net görüyorum buradan. Şimdi şunu şöyle geçiş rengi olarak sürdükten sonra hemen başka bir renk alıyorum. Hafif simli, çok sevdiğim bir renk bu. Parlak gri bir renk. İsmi Moondust. Buna yakın olan yine MAC'in bir alternatifini bıraktım aşağıya. Şöyle çık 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 çık. Bu bir elimle sürüyorum. Eğer ki bu pedler olmasaydı, hayat kurtaran bu pedler olmasaydı yani gerçekten fondötenim mahvolmuştu. Evet. Bu kadar. Çekiyorum. Tatam.
Moondust'ı şöyle aşağıdan da geçiyorum. Alt kirpiklerimin altından da. Hemen bir eyeliner. Ben Benefit'in Roller Liner'ını çok sevdiğimi biliyorsunuz artık. L'Oreal'in bu Air Volume ismindeki maskarasını hemen şöyle sürüyorum. Chanel'in bu kremsi bronzerını geçiyorum yanaklarımdan. Nars'ın Orgasm ismindeki allığını tabii ki de süreceğim. Günlük makyajların efsanesi. Chanel'in 74 numaralı rujunu şöyle sürüyorum. Ve bu kadar. Hemen saçımı açacağım tabii. Şimdi gelelim hayatınızı değiştirecek ikinci bir sıra. Değiştirecek değil aslında, hayatınızda değil de göz şeklinizi değiştirecek ikinci bir sıra. Eğer beni ve bu kanalı önceden biliyorsanız şu saç olayını da biliyorsunuz demektir. Hemen şu iki tutam saçı alıp şöyle saklayıp şuradan şöyle başımı eğdikten sonra, duyuyor musunuz? <laughs> Başımı şöyle eğdikten sonra lastik tokayı şöyle geçiriyorum. Kaldırıyorum. Bakalım neye benziyor. Bozmuş mu saçımı? Ne oluyor? Uf. Gözler bir anda şekil değiştiriyor. Bella Hadid gözüne dönüşüyoruz. Ve en sonunda ameliyat olacağım. O kadar çok istiyorum ki şöyle dursun kendiliğinden. Bir başka hayatınızı değiştirecek bir başka öneri de. Şimdi benim saçlarım evet gür ama mesela bazen saçlarımı şöyle at kuyruğu yaptığımda, sıkı sıkı topladığımda ne oluyor? Şöyle kafamın derisi görünmeye başlıyor şuralardan. Tabii şimdi saç şeklimi bozmayacağım ama şöyle bir öneride bulunacağım. Saçınızın rengine yakın olan bir farı alın. Tık tık tık. Ben aldım şu kahveyi. Şöyle. O kadar bütün gün duruyor ki ayrıca bir boyaya para vermenize gerek kalmıyor. Çünkü şöyle kapatabiliyorsunuz. Ya da mesela şöyle ikiye ayırıyor musunuz bilmiyorum ama şöyle ayırıp düz yapıyorlar ya. O zaman benim mesela şuradaki çizgim aşırı belli oluyor. Onu da hemen far geçiyorum ve tamamen o çizgi kaybolmuş oluyor. Bu da ikinci, kaçıncı? Üçüncü? İkinci? Kaçıncıydı ya? <laughs> Üçüncü. Üçüncü tüyo. Gelelim bir başka tüyoya ki bunu ben 4, artık 5 sene falan oluyor. 5, 6 sene önce öğrendim. 6 sene önce sarışın olmama rağmen, bu arada artık kız kıza kaldığımızı düşünüyorum burada.
<laughs> O yüzden bu konuyu <laughs> açıyorum. Yani çok doğal bir şey aslında. Kimimizde az, kimimizde çok var. <laughs> Neden bahsediyorum şu an, bir soru işareti oluştu. Yüzdeki oluşan, çıkan kıllardan bahsediyorum arkadaşlar. Tüylerden, şeftali tüylerinden, artık ne dersiniz deyin bilmiyorum ama hepimiz bu sorunu yaşıyoruz ve onları istemiyoruz. Ben genellikle kaşımı da yüzümdeki tüyleri de hep bir kuaföre aldırıyordum. Sonra öğrencilik yıllarımda falan Amerika'ya giderken çok zorluk çekiyordum. Yani o yazın o döneme girdiğimde şöyle bir şeyle karşılaştım. Öyle bir yere düşmüştüm ki ilk sene Connecticut'tı. Ya araba yoktu, arabam yoktu. Gidebileceğim yerler çok kısıtlı. Otobüs bazı yerlere gidiyor ve oradaki kuaförlerin en iyisine gitmeme rağmen şöyle bir olay gördüm. Kadın dudak üstümü alırken aldı ilk arkadaşımı aynı spatulayla <laughs> batırdı, bir de bana sürdü. Dedim kaç kişinin, kaç kişinin pisliği tekrardan o kutunun içine giriyor. Zaten aldırdım ve 2 gün sonra hemen sivilceler oluştu. Böyle bayağı bayağı içli içli <laughs> volkani sivilceler oluştu, volkani. Ertesi yaz work and travel yaparak bir başka yere gitmeye karar verdim Amerika'da. Massachusetts'te bir golf club ve kimse yok. Yani sadece orman, yani kimse kimse yok. Gidiyorsun downtown dedikleri yere, bir tane kuaför var zaten. Ama oraya dudağımın üzerine aldırmak için gitmedim. Saçımı yaptırmaya gittim. Çünkü şöyle bir şey oldu. Giderken işte kuaförümle konuşuyorum, diyorum ne yapacağım, hani nasıl yapacağım falan. Ağdayı alırsam bir sürü sivilce çıkıyor falan. Uzun lafın kısası size hayatınızı kolaylaştıracak bir şey. Eğer denemediyseniz deneyin. Çünkü ben yapabiliyorsam herkes yapabilir. Gerçekten söylüyorum, bunu sizi <laughs> yüreklendirmek için de söylemiyorum. İnanamadım. Kız bana şöyle aldı. Ya bunu mu yapamıyorsun dedi ya. Bunu mu yapamıyorsun? Dedim evet. Yapamıyorum. Şöyle bağlayacaksın dedi. Sonra şöyle tık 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 iki elinde şöyle saçma sapan geçireceksin. Sonra şöyle açacaksın kapayacaksın, açacaksın kapayacaksın. Bu kadar basit bir şey dedi. Şöyle açıyorsunuz. Bu tarafa doğru geldiğinizde de aynı ters yöne doğru yapıyorsunuz. İnanılmaz kolay bir şey. İnanılmaz kolay bir şey ve ben bunun için neler çektim. Ağdaya alerjim var. Kendim ağda süremiyorum buraya ama iple bu kadar kolay olduğunu bilseydim 1000 kere denerdim. Bu arada yani 3-4 günümü aldı aslında tam olarak. Korkuyordum çünkü hani nasıl yapacağım falan diye. İnanın 3-4 gününüzü böyle bastıra bastıra uyguluyorsunuz. Bir daha göstereyim. Şöyle yapıp bunu böyle bastıra bastıra uyguluyorsunuz. Tamamen alıyor.
Ben yapabiliyorsam siz de yapabilirsiniz. Bu da dördüncü sır olarak gelsin. Dördüncü hayatınızı kolaylaştıran sır. Gelin beşinci ve son bilgiye. Bu bilgiyi çok kötü bir deneyimden sonra edinmek zorunda kaldım. Kirpiklerim bundan bir sene önce kıvırırken koptu ve bildiğiniz gözümün şu kısmı bomboş kaldı. Yani burada sıfır kirpik vardı ve yazı öyle geçirmek zorunda kaldım. Araştırmalarım sonucu bir kür elde ettim. Hemen yukarı tıklayarak izleyebilirsiniz. İçerisinde bir sürü bitkisel yağ var ve bu şekilde de kirpiklerimi eski haline getirdim. Biraz zor oldu ama oldu. Ayrıca kirpikleriniz kıvrık dursun istiyorsanız hemen bu bilgiye ek bilgi olarak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kurutma makineniz gerçekten bu arada bu işe yarıyor. Kurutma makinenizin bu sıcaklığını yani bir de ayarlarsanız eğer ve şöyle yaparsanız iyice yaklaştırarak kirpikler şöyle kendi ister istemez şöyle oluyor. Kirpik kıvırıcısından bu arada 1000 kat daha risksiz. En azından biliyorsunuz ki hani bu ısıyla yanmayacak. Ama kirpik kıvırıcısı elinizden bir anda bir saniyede kayıp bütün kirpiklerinizi götürebiliyor. O yüzden bence daha güvenli diye düşünüyorum. O şekilde de fön makinenize de kirpiklerinizi kıvırabilirsiniz. Bu da ek bilgiydi. Artık yavaş yavaş size veda edeceğim. Umarım bu bilgiler sizin için mantıklıdır. Çok saçma bilgiler olmamıştır. Ya benim gerçekten burada söylediğim 5 şeyde hep yaptığım şeyler. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Yararlı olduğunu düşünüyorsanız, yaparım diyorsanız lütfen beğeni bırakmayı unutmayın. Bundan sonraki videom herhalde artık bir yılbaşı makyajı olur. Şöyle sivil makyaj, evde nasıl hazırlanır, evde nasıl geçirilir? Bununla ilgili bir video çekeceğim. Sizin planınız ne diye saçma bir soru sormuyorum. Tabii ki de evdeyiz. <laughs> Ya 2020'ye o kadar eğlenerek girdik. Sonra hale bakın. Yani nasıl girersen öyle gider diye bir olay asla yok. Hiç inanmıyorum. Bırakın evde girelim ve çok güzel geçsin. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer abone olmadıysanız lütfen abone olun. Çünkü videolar hep gelecek. Kaçırmak istemezsiniz. Bir dahaki videoma kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.